Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte almanız gereken mesajları konuşacağız arkadaşlar. Anda duymanız gerekenleri konuşmaya çalışacağız. O yüzden daha ön yargısız ve e, şu konuya dair bir şey söylesin demeden izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle üç tane melek mesajı istiyorum. Bu deste biliyorsunuz bu ara kullanmaya başladığım eski destelerimden bir tanesi. Güzel çalışıyor. üç tarot kartı ve üç tane de oracle alacağım. Anlık olarak duymanız gerekenler, bilmeniz gerekenler, mesajlarınız neler? Buna bakalım. Bu arada benim kafam aşırı dolu. Az önce e, videonun başına gelirken e, kahvemi de elime aldım ve ne bir göreyim? Kahve yok içinde. <laughs> Sadece fincanı almışım ve getirmişim. O kadar kafam dolu ve aslında şu an hiç vaktim yoktu ama içimden de bir ses dedi ki bir video hazırla, bir video yükle. O yüzden e, benim gibi böyle işte aklı tam olarak şimdi de olamayan, e, anda kalmak biraz bu ara bana zor geliyor. Çünkü çok düşündüğüm bir dönem içindeyim ama yine şu kitabı göstereceğim. Ben de okumaya başladım. Daha yeni, dün annemlerdeydi benim eski kitabım. Oradan aldım. E, Şimdinin Gücü kitabına bakabilirsiniz. E, İşinize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar en son şu melek mesajlarını açacağım. Anlık olarak e, neyi bilmeniz gerekiyor? Mesajlarınız neler? Ruh eşi kartı da geldi. Tonları ne kadar bütün. Şimdi neleri duymanız lazım? Öncelikle hayatınızın şu an belirsiz, biraz karanlık, biraz sizi şüphede bırakır, bırakan bir e, enerjisi olabilir. Sıkıştığınız, duygusal olarak belki biraz buhran geçirdiğiniz e, bir durum içinde, bir dönem içinde olabilirsiniz. Ama şimdi burada ay kartının tabii ki karamsar bir tarafı var, zor bir tarafı var ama bununla birlikte ay kartı sezgileri iyi kullanabilen bir kart. O yüzden özellikle bu dönem sezgilerinize kulak vermenizi çok tavsiye edeceğim. Bu ara ciddi manada duygularınıza, iç sesinize odaklanın. Çünkü onlar size çok şey söyleyecek. Burada özellikle hayatınızdaki ikilem, belirsizlik, e, kaotik durumlar için yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri bu olacak. Ve siz bunu yaptıkça, yani özellikle bu ara bakın sezgilerinizi başka insanların bile fark etmesi mümkün. Yani öyle bir şey olur ki örnek veriyorum işte, aa sen bana bunu demiştin, sanki sen bunu hissetmiştin. Vay be nasıl hissettin sen bunu filan gibi e, takdir bile toplatabilir. Yani öyle bir sezgisellik olabilir. Bunu çalıştırmanızı tavsiye ederim. Ama tabii hayatınızda bu ara biraz ikilemler, biraz sıkışmışlıklar var açıkçası. Ama ama ee, gelecek olan güzel durumlar da var. Bu güzel durumlardan bir tanesi özellikle ikili ilişkilerinizdeki karşı taraftan size e, gelecek bir adım, bir işaret, bir şekilde kendini belli edecek bir e, durum var arkadaşlar burada. Bakın burada kadının önünde diz çökmüş bir erkek var ve bir e, ruh eşi bağlantısından bahsediyor. Eğer böyle olduğuna inandığınız bir ilişkiniz vesaire varsa burada da bakın adım atacak, size kendi kupasıyla duygularını gösterecek bir şekilde e, daha duygulu yaklaşacak biri var. Bu belki hayatınızda kimse yoksa yeni birini de tabii ki bize anlatabilir. Ama e, güzel bir e, bağlantısı var bu iki kartın gayet. Ve dediğim gibi sezgileriniz size bu ara çok yol gösterecek. Bakın sabahtan beri size sezgi diyorum. Ve arkadaşlar şimdi third party diye bir kart var. Tabii third party kartına baktığınız zaman da aslında biraz soğuk, böyle plazamsı, e, soğuk bir hava estiriyor. Bu third party hayatınızda belki artık sizi rahatsız eden, belki artık sizi iyi hissettirmeyen üçüncü kişilerin olduğunu ve belki bu üçüncü kişilerle artık bir devre tamamlamanız gerektiğini anlatıyor. Yani burada gerçekten sizin hayatınıza e, kim iyi geliyorsa, tamam mı? Çünkü burada bakın bir Princess of Cups var. Zaten burada bir teklif var. Burada hayatınıza belki girmeye çalışan, belki sizinle bir bağ kurmaya çalışan, belki evlilik düşünen veya bazıları için mevcut bir evlilik durumunuz olabilir ama artık bu kişiyle bir şeyleri belki tamamlamak gerekiyordu. Böyle bir noktaya da sistem sizi getirebilir. Burada gerçekten bu kişi bana duygusal anlamda da hizmet ediyor mu etmiyor mu noktasını düşünmenizi tavsiye edeceğim. Bak bir kart kendine attı. Onu alacağız. Bir üçlü daha çekmek istedim. Bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar güzel. Ee, burada ne var biliyor musunuz? Burada özellikle şunu bilin. Yakın dönemde hayatınıza tekrar e, girmek isteyebilecek bir ex partner veya gerçekten sizin kalbinizi kırmış bir kişinin. Bu arada ben arkada ne yapıyorum biliyor musunuz? İnanılmaz sinek saldırısına uğradım arkadaşlar.
İlaç alıyorum ki birazcık e, cildime sürebileyim. Mahvettiler yani, şu an kaşınmaktan konuşamıyorum. Bu gece lavanta ve tatlı badem sürüp bir de öyle deneyeceğim. Çok felaket yani. Şu an araya böyle bir reklam girdik. Neyse. Ee, dediğim gibi şimdi burada özellikle artık uzaklaştığınız veya tartıştığınız zamanında bir şekilde kılıçları çektiğiniz o kişi kim ise burada şu an bir pişmanlığı olduğunu bana anlatıyor arkadaşlar kartlar. Diyor ki evet, zamanında belki bir şekilde sürtüştün, belki bir şekilde birbirinize kızdınız, kılıçları çektiniz, acı konuştunuz. Fakat bu kişiyle artık tekrar bir yüzleşme ve bu kişinin sizden özür dilemesi gibi bir durum olabilir. Ve burada maskelerin düştüğünü, artık kim ne ise, gerçekten elinde ne varsa bunu göstereceği bir zaman dilimi olacak. Yani bu sizin hayatınıza girecek insanların veya hayatınızdaki insanları da anlatabilirken tabii kendi maskenizi de düşürmek olabilir. Burada eğer maske takıyorsanız üzerinize alabilirsiniz. Buradaki maske e, tabii belki duygularınızı açmamak, kendinizi daha iyi ifade, daha düzgün ifade, daha temiz ifade etmemekle ilgili olabilir ama diyor ki bize evet, yani artık bu maskeyi düşür. Veya hayatında zaten maske takan birileri vardıysa onların da maskesi düşecek diyor. Şimdi güzel olan tarafı şuydu özellikle, bakın bu kısımda. Maddi manevi ama özellikle maddi, material world diyor. Ee, maddi anlamda isteklerinizin, dileklerinizin, beklediğiniz bir şey vardır. İşte örnek veriyorum. Ya bana o para gelirse ben şunu yapacağım veya şu işe girersem şöyle bir şey olacak. Yani burada maddi e, dünyaya dair gerçekten e, beklediğiniz ve istediğiniz her ne, ne vardıysa e, onunla ilgili güzel bir gelişme ve oh be diyeceğiniz bir olay geliyor. Onu da ekleyeyim size. Peki, anlatabildim değil mi? Şimdi sabır kartı geldi, özellikle mesajları bir de buradan bakalım istedim. Hayallerin fark ettiğinden daha çabuk gerçekleşiyor ancak yine de onların beslenmeye ve sabra ihtiyaçları var diyor. Peki. Tutku. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven, onu takip et diyor. Çakra temizliği. Çakralarını kutsal geometrik şekilleri kullanarak temizlemem ve açmam için beni çağır diyor. Çakra temizliği Metatron baş meleği vasıtasıyla. Ve tabi burada şöyle, ben mesela bir yaşam çiçeği formu vardır. İnceleyebilirsiniz, internette vardır. Yaşam çiçeği kullanırım mesela. Kolye olarak kullanırım. Bazen om kullanırım. Ee, bir takım böyle özellikle geometrik şekilleri ben de kullanıyorum. Burada tabii ki bunu kalben dileyip çakralarınızın temizlenmesine niyet edebilirsiniz. Doğal taşları kullanabilirsiniz gibi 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 arkadaşlar.
Ee, umarım anlatabildim sizlere. Ben böyle hissettim, böyle anladım kartlardan. Hayatınıza gelecek olan bir takım güzellikler var. Ama daha maskesiz, daha yalın bir şekilde davranmaya veya insanlarda daha filtresiz birilerini aramaya özen gösterin. Yani burada belki maske taktığını hissettiğiniz biri var ve bırakın, yani o insan sizin işinize yaramaz diyor. Çünkü burada bakın bu kart e, tamamen görünür olmayı anlatır, tamamen netliği anlatır. Böyle bir şeyler size hizmet edecek diyor yani kart, anlatabildim mi? Bir soulmate, bir ruh eşi durumu ve ondan taraf gelebilecek olan bir haber var dediğim gibi. Özür dileyecek olan birileri var. Ve hayatınızda e, çiban gibi hissettiren e, insanlara karşı dikkat, dikkat edin, dikkatli olun. Çünkü bakın dünya kartı ile birlikte gelmişti bunlar. Bir şeylerin tamamlanacağı bir sürece doğru gidiyorsunuz dünya kartı ile birlikte. Çıkıntı olan, e, araya giren insanlara dikkat edin. Hangi konuda olursa olsun. E, gözünüzü birazcık dört açın ve hislerinize en başta söylediğim gibi güvenin. Ama burada karamsara düşmeden, e, karamsar enerjilere girmeden bunu yapın diyebilirim. Umuyorum anlatabildim. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.